Arkadaşlar, Murat Ongan Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden faydalı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Kanalımızdaki faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Esenlikle kalın.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi kombi ve elektrikli ısıtıcı karşılaştırması konusunda bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Kış aylarında sıcak bir ev, konforlu bir yaşam alanı sağlamak için önemlidir. Bu nedenle, kombi ve elektrikli ısıtıcı gibi ısıtma sistemleri seçimi, enerji verimliliği ve maliyet açısından kritik bir rol oynar. İşte bu iki ısıtma sisteminin karşılaştırılması. Kombiler. Kombiler ve avantajları. 1. Enerji verimliliği. Kombiler genellikle doğalgaz veya LPG ile çalıştıkları için daha yüksek verimlilik sunarak enerji maliyetlerini düşürür. 2. Isı dağılımı. Kombi sistemleri, radyatör veya yerden ısıtma gibi yöntemlerle evin her alanında homojen ısı dağılımı sağlar. 3. Sıcak su ihtiyacı. Kombiler, ısıtma sisteminin yanı sıra sıcak su üretimi de yapar, böylece ayrı bir su ısıtma cihazına ihtiyaç kalmaz. 4. Uzun ömür. Doğru bakım yapıldığında, kombilerin ömrü 10-15 yıl arasında değişebilir. Kombiler ve dezavantajları. 1. Kurulum maliyeti. Kombi sistemi kurulum maliyetleri, elektrikli ısıtıcılara göre daha yüksektir. 2. Bakım gereksinimleri. Kombilerin düzenli bakıma ihtiyacı bulunmaktadır. Aksi takdirde verimlilik düşebilir. 3. Gaz bağımlılığı. Doğalgaz veya LPG kullanmak, kullanıcıları yakıt fiyatlarındaki dalgalanmalara maruz bırakabilir. Elektrikli ısıtıcılar. Elektrikli ısıtıcı avantajları. 1. Kurulum kolaylığı. Elektrikli ısıtıcıların kurulumu genellikle daha basit ve hızlıdır. Evin her yerine kolayca yerleştirilebilir. 2. Düşük başlangıç maliyeti. Elektrikli ısıtıcılar, kombilere göre daha ucuz bir başlangıç yatırımı gerektirir. 3. Taşınabilirlik. Çoğu elektrikli ısıtıcı, kolay taşınabilir olması nedeniyle tercih edilen bir seçenektir. 4. Anlık ısıtma. Elektrikli ısıtıcılar, anında ısıtma sağlayarak hızlı bir etki gösterir. Elektrikli ısıtıcı dezavantajları. 1. Yüksek işletme maliyeti. Elektrik fiyatlarının yüksekliği, uzun süreli kullanımlarda maliyetleri artırabilir. 2. Sınırlı ısı dağılımı. Genellikle daha küçük alanlarda etkilidirler ve geniş alanları ısıtmakta yetersiz kalabilirler.
3. Sıcak su ihtiyacı. Elektrikli ısıtıcılar sıcak su sağlamaz, bu nedenle kombinle birlikte kullanmaları gerekebilir. Kombiler, geniş alanların düzenli olarak ısıtılmasında ve sıcak su ihtiyacının karşılanmasında daha verimli ve uzun vadeli bir çözüm sunar. Elektrikli ısıtıcılar ise daha düşük başlangıç maliyeti ve taşınabilirlik avantajı ile küçük alanlar veya geçici çözümler için ideal olabilir. İhtiyaçlarınıza, alanınıza ve bütçenize göre en uygun seçeneği değerlendirmeniz faydalı olacaktır. Her iki sistemin de kendi avantaj ve dezavantajları bulunmasına rağmen, doğru seçim yapıldığında kış aylarını daha konforlu geçirmenizi sağlayacaktır. Tabi şunları da unutmamamız gerekiyor. Kombi kazanları. Kombiler talep üzerine sıcak su sağlar, bu da onları küçük evler için ideal kılar. Suyu yalnızca ihtiyaç duyulduğunda ısıtarak israfı en aza indirdiklerinden verimlidirler. Kurulum maliyetleri genellikle elektrikli ısıtıcılardan daha yüksektir, ancak uzun vadeli tasarruf sağlar. Basit ve uygun fiyatlı elektrikli ısıtıcılar. Elektrikli ısıtıcıların kurulumu kolaydır. Bu da onları DIY projeleri için mükemmel kılar. Özellikle daha küçük alanlar için kombilere göre daha ekonomiktirler. Elektrikli ısıtıcılar esnek yerleştirme ve bireysel oda sıcaklığı kontrolü sunar. Verimlilik ve yakıt seçenekli kombi kazanlar. Kombiler tipik olarak elektrikli ısıtıcılardan daha enerji verimlidir. Gaz, petrol veya LPG gibi çeşitli yakıtları kullanabilirler ve esneklik sağlarlar. Kombiler konforlu bir yaşam ortamı için tutarlı ısı çıkışı sunar. Bütçe dostu ve kullanışlı elektrikli ısıtıcılar. Elektrikli ısıtıcılar, özellikle küçük evler için bütçe dostudur. Tak ve çalıştır kurulumları, onları geçici veya mevsimsel ısıtma için ideal hale getirir. Bireysel oda kontrolü sunarak yalnızca kullandığınız alanları ısıtmanıza olanak tanır. Sonuç olarak, doğru uyumu seçmek önemlidir. Bütçenizi, evinizin büyüklüğünü ve enerji ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurun. Kombiler daha büyük evler için uzun vadeli tasarruf ve verimlilik sunar. Elektrikli ısıtıcılar, daha küçük alanlar veya ara sıra kullanım için uygun fiyat ve esneklik sağlar. Bugünkü videomuzda sizlere en iyi kombi ve elektrikli ısıtıcı karşılaştırması konusunda bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.